Şimdi Filistin'e gidiyoruz. Mescid-i Aksa'ya ilk olarak ilk durağımız Filistin'de Mescid-i Aksa olacak. Yahudi grupların yine provokasyona devam ettiklerini gördük. Provokatif ziyaretlerini sürdürdüler Mescid-i Aksa'ya yönelik. O anları izliyoruz. Bugün Nakba günü e, törenleri başladı aslında. Yani on dört Mayıs, on beş Mayıs İsrail e, Devleti'nin Filistin işgal toprakları üzerindeki kuruluşunun yıl dönümü Filistinliler için de felaket günü olarak anılıyor. on dört ve on beş Mayıs tarihleri. Bugün on üç Mayıs ancak e, Nakba törenlerine başladı Filistinliler. Yahudiler de aynı şekilde. Onlar da İsrail Devleti'nin kuruluş e, yıl dönümü kutlamalarına başladılar. O kutlamalar çerçevesinde de Mescid-i Aksa'ya bu ziyareti gerçekleştirmiş Yahudi bir grup. Devam ediyoruz. Mescid-i Aksa'ya çıkan Şam kapısıyla e, Yahudiler Mescid-i Aksa'ya girerken Filistinliler o provokatif ziyareti e, tepki gösterdiler. Tepki gösterince de İsrail askerleriyle İsrail polisinin müdahalesine hedef oldular. Mescid-i Aksa'nın girişindeki Şam kapısında o anlarda amatör bir kameraya bu şekilde yansımış. İsrail askerlerinin Yahudi grupların Mescid-i Aksa ziyaretini protesto eden Filistinlilere yönelik müdahalesi. Bazı kişiler orada tartaklanıyor, arbede çıkıyor. O tartaklanan e, Filistinlilerin de bir kısmı gözaltına alınıyor İsrail askerlerinin bu müdahalesiyle. Tansiyon gergin e, Filistin'de. Dediğimiz gibi on dört Mayıs tarihi İsrail e, Devleti'nin kuruluş yıl dönümü. Bu nedenle e, İsrailliler devletlerinin kuruluşunu e, kutluyorlar. Kuruluş yıl dönümünü kutluyorlar. altmış sekizinci yıl dönümünü. Filistinliler ise o günü, İsrail Devleti'nin kurulduğu günü felaket günü olarak adlandırılıyor, adlandırıyorlar. Ve e, on dört Mayıs'ı, on beş Mayıs'ı e, felaket günü olarak adlandırdıkları için altmış sekiz yıl önceki e, katliamın, sürgünün anma törenlerini gerçekleştiriyorlar. Bununla ilgili de görüntüler var Filistin'de. Nakba dolayısıyla burası e, yine Filistin toprakları Negev, İsrail işgali altına alınıyor bin dokuz yüz kırk sekiz yılında ve o bölgedeki on binlerce Filistinli evlerini terk etmek zorunda kalıyor. İşte o e, işgalden altmış sekiz yıl sonra Filistinliler Negev'de tekrar toplandılar ve orada İsrail işgalini protesto ettiler. Nakba gününü, felaket gününü andılar. altmış sekiz yıl önce yaşanan işgal ve sonrasında başlayan katliamlar zincirini Filistinliler protesto ettiler bu şekilde. Nakba ile ilgili de tabii altmış sekiz yıl önce oldu dedik. E, tarihi görüntüler var. bin dokuz yüz kırk sekiz yılına gidiyoruz şimdi. Bakalım neler yaşanmış. İsrail Devleti e, Filistin'deki işgal toprakları üzerinde kurulurken Filistinliler, Filistinlerin başlarına neler gelmiş altmış sekiz yıl önce onları izliyoruz. İsrail Devleti'nin İsrail bayrağı göndere çekiliyor. Burası Kudüs, işte insanlar evlerinden bu şekilde eşyalarını alarak apar topar çıkarılıyorlar. İsrail askerlerinin de yine orada saldırıları var.
E, düzenli birliklerin yanı sıra İsrailli çetelerin de saldırıları oluyor o yıllarda Filistinlilere yönelik. Ve çok sayıda kişi tutuklanıyor, e, çok sayıda kişi katlediliyor. E, ve tabii bununla birlikte asıl önemlisi on binlerce Filistinlinin evlerine, topraklarına, arazilerine el konuluyor. O Filistinliler e, bugün işte e, Tel Aviv'de, Yafa'da ya da Ramle'de ya da Ofer'de bulunan e, Filistin şehirleri boşaltılıyor. Oradaki Filistinlerden e, boşalan evlere, arazilere e, tıpkı bugün yerleşimci politikasının uygulandığı gibi o bölgelere Yahudiler yerleştiriliyor ve İsrail devleti işgal toprakları üzerinde kuruluyor. Evlerini terk etmek zorunda olan Filistinlilerse evlerinin anahtarlarını alarak sürgüne gönderiliyor, gönderiliyorlar. Nerelere? İşte Ürdün'e, Lübnan'a, Suriye gibi ülkelere sürgüne gönderiyorlar, gönderiliyorlar. Ve tabii bununla birlikte daha sonraları Filistin e, topraklarına bırakılan Batı Şeria'daki e, mülteci kamplarına, Gazze şeridindeki mülteci kamplarına da yerleştiriliyor o Filistinliler. Bugün onların sayısı yaklaşık altı milyon civarında, altı milyona yakın e, Filistinli mülteci var. Filistin topraklarında bir kısmı e, kendi ülkelerinde, kendi vatanlarında mülteci statüsüyle yaşam mücadelesi vermek zorundalar. Suriye'ye gidenlerin birçoğu da Suriye'deki Beşar Esed rejiminin katliamlarında hayatını kaybetti maalesef ya da e, iki kere sürgün edilerek e, Suriye'den de tekrar gönderilmek zorunda bırakıldılar. Böyle acı e, hatıraları var Nakba Günü'nün Filistinliler için. O nedenle e, bugünlerde Filistin topraklarında tansiyon bir önceki günlere oranla daha da doruğa çıkmış durumda. Çünkü İsrailler de kutlama yapıyorlar. O kutlamalar ve anma e, iki taraf birbirine karşı karşıya geldiğinde de tabii ki İsrail askerlerinin, İsrail polisinin sert müdahalesi oluyor maalesef.